Fransız Devrimi, kan, giyotin, Cumhuriyet ve Napolyon. Ve metre. Bu değil, bu metre. Günümüzde tüm dünya, yani neredeyse tüm dünya uzunlukları ölçmek için metreyi kullanıyor. Amerika biraz farklı. Onlar feet, yard, inch gibi uzunluk birimleri bulunan İngilizlerden ödünç aldıkları kraliyet sistemi birimlerini kullanıyorlar. Peki bu sistemler nasıl ve neden farklı? Neden tüm dünya yalnızca iki farklı ölçü sistemini kullanıyor? Ve metre nereden geldi? Öncelikle Antik Mısır'dan başlayalım. Ölçü birimlerine rastladığımız en eski yer orası. En azından standartlaşmış ölçü birimlerine. Mısırlılar firavunlarının dirsekten orta parmağın ucuna kadar olan mesafeyi ölçmüş ve bu uzunluğa kübit adını vermişlerdi. Cubitum Latince dirsek manasına gelir ve anlaşılabileceği de üzere kolun dirsekten aşağı kalan kısmının ölçüsüne bu ismi vermişler. Bu tarihteki ilk standartlaştırılmış ölçü birimidir. Daha yakın zamanlara gelelim. Mesela on sekizinci yüzyıla, Fransa'ya. Kaotik bir imparatorluk, kaybedilmiş savaşlar, sorgulanan meşruiyet, devrimin ayak sesleri. Kan, açlık ve sefalet hüküm sürmekte. Fakat en önemlisi Fransa'nın standartlaşmış bir ölçü sistemi yok. Ne kadar da ayıp. Ülke topraklarında sekiz yüzden farklı ölçü birimi kullanılmakta ve hiçbiri birbirine uymuyor. Peki buna kim dur diyecek? Tabii ki de Ulusal Meclis. Her insanın eşit olduğunu savunan bu meclis artık bilmem hangi kralın kimi uzvunu esas alan ölçülerden bıkmış ve tüm insanlık için eşit derece önemli olan, kimsenin değiştiremeyeceği ve üzerinde fikir birliğine varılabilecek bir nesneyi uzunluk birimlerine esas olarak almaya karar kılmıştı. O nesne ne mi? Tabii ki de dünya. bin yedi yüz doksan bir yılında Ulusal Meclis bir metrenin dünyanın kutuplardan çevresinin dörtte birinin on milyonda biri olmasına karar verdi. Dünyanın çevresinin kırk milyonda biri yani. Geriye ise yapılacak tek bir iş kalıyordu. Dünyanın çevresini ölçmek. Bunun için isimlerini benim de yeni öğrendiğim bu iki adamı görevlendirdiler. Birisi Fransa'nın kuzeyinden Paris meridyeni üzerinden güneye doğru ilerleyecek, diğeri de güneyden ve yine Paris meridyeni üzerinden kuzeye doğru ilerleyecek ve trigonometrinin de yardımıyla birbirleriyle karşılaşana kadar üzerlerinden geçtikleri meridyenin boyunu ölçeceklerdi. Bu görevin iki yıl sürmesi bekleniyordu ve iki yıl sonra tada! Yepyeni ve çok bilimsel bu uzunluk ölçü birimine sahip olacaklardı.
Fakat tahmin edilen olmadı ve devrimin iç karışıklığı sebebiyle iki yolcumuz bu görevi ancak yedi yılda bitirebildi. Yine de en sonunda adı Yunanca'da ölçmek manasına gelen metre isminde son model bir uzunluk birimi oluşturmayı başardılar. Bu hesaba göre dünyanın çevresinin tam kırk milyon metre olması gerekiyordu. Fakat dünyanın kutuplardan çevresi yaklaşık olarak kırk milyon sekiz metre. Bu iki özverili bilim adamımızdan birinin bu hatayı fark ettiği, fakat görevin halihazırda geciktiği de göz önüne alınınca hatayı düzeltmeye yanaşmadıkları söylenir. Devamında kütleyi ölçmek için de standart bir birim arayışında olan meclis, bir kilogramı her kenarı on santimetre olan içi su dolu bir küpün ağırlığı olarak kabul etmiş ve aynı ağırlığa tam denk gelecek bir küreyi o günden bugüne kütlenin temel birimi olarak saklamaya devam etmişlerdir. Her ne kadar kilogramın tanımı zaman içinde değişmiş olsa da. yirminci yüzyılda Uluslararası Temel ve Uygulamalı Fizik Birliği, metrenin bu standartlaşmasının yeterince bilimsel bulunmadığı gerekçesiyle bir metreyi ışık hızının saniyenin iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekizde birinde kat ettiği yol olarak tekrardan düzenlemiştir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik tripli kalın, hoşça kalın.